Uçak indiriyorlar, uçak kaldırıyorlar. Biz neyi kaldıracağız? Bizim hiçbir şey kaldırdığımız yok.
Erkeklerin bakım anlayışı da yüzünü yıkayıp diş fırçalamak koyayım.
Ben banyoda yapıyorum.
Summer nights, mid-July, when you and I were.
Tantana yapma, kafamı da bozma.
Yapacaklarımızı şeytana anlattık. Yapma günah dedi.
Param hep zulamda, bitmez hiçbir anda.
Oo. Canımı demlerim. Bu var ya, bu bademli şeker gibi. Luppa de. On.
Make me this, bring me up, bring me down, play sweet, make me move like a
Acaba rüyanın ortasında uyandığım zaman rüyamdaki insanlar anam adam kayboldu gittiler diye şaşırıyorlar mıdır?
Teşekkür ederim. Sana da iyi sikişmeler.
Cabbar halledecekmiş. Olacak iş mi yahu? Ben pek zannetmiyorum halledeceğini. Ama yine de siz bilirsiniz.
Hadi bakayım sen çek. Bir. Hop sağ. Geldim hemen geldim.
Oralarda mevsimi yaz mı? Buna neler saz mı caz mı? Benim gönlüm kar mı buz mu? Bilemiyorum ki nerede?
Make me this, bring me up, bring me down, play sweet, make me move like a
Darling, can I be
Occhio c'è respira. Sembra Tonali, sembra il vero Cristiano Ronaldo.
Ya sabah sabah bu ne sıcak amına koyayım ya.
Eğer birisi size kavga çıkartırsa ona şunları söyleyin. 1. Ben en iyisiyim. 2. Beni yenemezsin. 3. Beni yenmen için 40 fırın ekmek yemen lazım. Eğer bunları söylerseniz rakibiniz sizi yenemeyeceğinin farkına varır ve kavgadan tamamen çekilir.
Make me this, bring me up, bring me down. Play sweet, make me move like a
Kızlar ben 22 yaşındayım, eşim 27 yaşında, uzman çavuş bana gerçekten hiç yaşamadığım güzellikleri ve hayatı yaşattı, güzellik merkezi açmama yardımcı oldu, araba aldı, her şeyi yaptı ancak ben 6 ay önce ilk kez aldattım ve gerçekten bu çok ani bir şeydi, istemsiz değildi ama pişmanlık bıraktı, aldatmam dedim, günlerce kendime gelemedim, birkaç hafta sonra tekrar aldattım ve tekrar pişman oldum. Dün gece yine aldattım, ne yapacağımı bilmiyorum, çok seviyorum onu ama aramızdaki mesafe beni bu hale getiriyor, nasıl engel olabilirim, lütfen yardımcı olun.
Adam koskoca vatanı koruyor. Sen ananı koruyamadın.
Paylaştığım videoyu gördüm de biraz sanki çalıntı olmuş ha, ne dersin? Ha? Ne diyorsun bu duruma?
Burada şimdi bir olay çıksa müdahale etme yetkin var mı?
Şu anda yok. Şu anda güvenlik görev alanı dışında, görev saati dışında bir olaya müdahale edemiyor. Ama edebilse iyi olur.
Tamamdır, sonra araşırız. Kardeşim yürümeyecek misin ya? Yolun ortasında ne işin var senin? Ha, kusura bakmayın, benim hatamdı.
Aşkım bu kız kim?
Bizim Selin ya bu. Çocukluk arkadaşım ya. İlkokuldan beri arkadaşım. Her günümüz beraber geçiyordu ya benim bununla. Annemler falan herkes tanıyor.
Öyle mi?
Aynen.
Yalnız bu benim fake hesabım.
Eşiniz hep eski eşinin ismiyle mi size hitap ediyordu?
Suzan Allah var, elini vicdanına koy da söyle.
Hanım ya ben ilk evliliğimin ilk ayındayım.
Evet.
Ya beni çağırarak ya ismini vereceğim mecbur. Ya Serap Serap diye çağırırdı beni.
Serap diyordu size.
Elini vicdanına koy Serap.
Ama hala diyorum ki artık bakın ya bir iki gün tamam mı bu olaylar oldu. Pek bir şey demedim veya iftira atıldı onun cevabını verdim.
Ya aşkım manzaraya karşı oturalım diye beni buraya mı getirdin cidden ya?
Evet aşkım ne güzel işte bak.
Ya tamam da ben kendi manzaramı izlemekten arkadaki manzarayı izleyemiyorum ki.
Yarın var. Saçmalama.
Tantana yapma kafamı da bozma, çarparım valla.
Sana ben ezelden yandım.
Il
Yürüyorum bir başıma, yoksun artık sen yanımda, yalnızım.
Mi la sol re do do r do do la la.
1748 neden?
Kaç?
1748.
Çok iyi oğlum.
Hayır, ilk buna gelmek istiyorum.
Kızım deli misin sen?
I'm here. Oh. Bro, I'm not getting that, bro.
I ain't changed. I'm still a bad man.
Uno, dos, tres.
Sarhoş, ben sarhoş oldum.
Bu benimle onun arasındaki bir iç hesaplaşma.
Senden son dileğim unutma beni. Ayrılık çıktı ama sevda falında. Ümit çiçeklerim soldu, soldu dalında. Artık başkası var senin kolunda. Kadere kahredip söyletme beni.